Kıyamet gününün yaklaştığını gösteren üç işaret. Bu videoda kıyamet gününün yaklaştığını gösteren üç büyük alameti ele alacağız. Bu işaretler Peygamber Efendimizin hadislerinde belirtilmiş olup kıyametin yaklaştığını bizlere bildiren önemli uyarılardır. Özellikle sonuncu olayı günümüzde yaşıyoruz. Çok şaşıracağınız üçüncü maddeye geçmeden önce Allah rızası için yorumlara amin yazıp abone olarak hayrı yayan yapan gibidir. Hadisine nail olalım. 1. Deccal'in çıkışı. Kıyametin büyük alametlerinden biri olan Deccal, insanların aklını karıştıracak ve ilahlık iddiasında bulunacak. 2. Güneşin batıdan doğması. Bu olağanüstü olay gerçekleştiğinde insanlar topluca iman edecek. Fakat daha önce iman etmeyenlerin imanı onlara fayda sağlamayacaktır. 3. Yecüc ve Mecüc'ün çıkışı. Bu iki topluluk kıyamet öncesinde ortaya çıkıp bozgunculuk yapacaktır.